Arkadaşlar karşımızda bir Miss Fortune Azir destesi var. Bakalım. Aslında gayet güzel başladık. Kara kargı durmasın. Kara kargı durmasın. Değiştirelim bakalım ne gelecek. Nasus. Nasus'un gelmesi çok kötü oldu bizim için. Bir de Thresh. İkisi beraber daha da kötü oldu. Ama sıkıntı değil. Halledeceğiz. Hemen Yiten İlahı oynayıp bir sonraki tur atak yapmaya çalışalım.
Başarı buralarda adını çıkarır.
Devam. Saldırma da çok iyi. Hemen marazlı bakıcıyı oynayıp gördüğünüz gibi Nasus +1 kazandı. Çünkü kendi birimimizi katlettik. Gayet güzel. Şöyle yapalım. Önce şu iki arkadaşla saldıralım. Ardından bunlarla saldıralım. Tertemiz bir şekilde 7 hasarımızı verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tur 3 verdiğimiz hasar 7.
İyilikten yanayım ama o kadar iyi biri değil.
Şöyle yapalım. Pas geçelim. Öbür tur o bu daha güzel oldu. Bu daha da güzel oldu. Bu arkadaşı inelim. Bu arkadaşı inelim şimdi. Sıkıntı değil.
Kaptanın suratından.
Kaç hasar yiyoruz? 4 hasar yiyoruz. Tamam, yiyelim 4 hasarı. Şimdi öncelikle doymaz kasabı oynuyorum. Bakalım ne yapacak.
Göster, vurayım.
Güzel. Kaç hasar yiyoruz? 4 hasar yiyoruz. Güzel. Bu arkadaşı feda etmeye gerek var mı? Düşünelim ve 2 hasar bence gerek yok. Direkt Miss Fortune'u keselim. Devam edelim. Yani aslında destemizde herhangi bir can çalma karakteri yok. Lakin çok sıkıntı olmayacak bizim için. Şöyle yapalım direkt. Direkt Thresh oynayalım. Thresh'i yavaş yavaş kasalım. Nasus'umuz kaç oldu? 5. Şu ana kadar 3 birim katledebilmişiz. Sıkıntı değil.
Bakalım rakibimiz ne oynayacak. Yalnız elimize hiç gördüğünüz gibi şey gelmedi. Biraz o sıkıntı oldu bizim için. Kart çekme birimimiz gelmedi. O biraz üzücü bizim adımıza. Ama yine de sıkıntı değil. Şunu da koyacağım. Şöyle bir düşüneyim. Gayet güzel. Bunu koymama gerek yok. Bunu çok rahat blokluyor. O yüzden gerek yok. Yani fena bir takas olmadı gene bizim için. Kara kargımız var. Şimdi şöyle yapalım. Bir hasar verebilir mi? Ne olur ne olmaz diyerekten ben şöyle yapmak istiyorum önce bir.
Hırsın sonunu gözünle gör.
Thresh önemli şu an için bizim için. Ki bu turda zaten Thresh çok fazla ruh kazanacak ve muhtemelen seviye atlayacak Thresh. Bakalım. Thresh'i koruyamayacağız sanırım.
Arkanızı kollayın.
Şöyle yapsak. Devam. Nasus'umuz 7 oldu. Thresh'i öldürecek sanırım. Oradan kurtuluş yok zaten. Şöyle yapalım. Bir hasar, iki hasar da vuramasın. Sıkıntı değil. Tamam. Nasus'umuz 9 oldu. Gayet güzel. Nasus'u iniyorum direkt.
Kefaretiniz hizmet Nasus.
Elinde Nasus'u şu an için öldürebilecek bir kart yok. Ardından direkt saldırıya geçiyorum. Nasus'u en sona koyuyorum. Eğer herhangi bir birim koyup ölürse Nasus artı bir atak daha kazanacak ve direkt seviye atlamış olacak. Çünkü bildiğiniz gibi Nasus 10 hasarlık vuruş yaptığında seviye atlıyor. Güzel. Eksi 2. Tamam. Sıkıntı değil. Devam.
Evet, şimdi elimizde sadece Nasus kaldı. Bakalım. İten İlah'la beraber öte dünyaya bakış oynarsak biraz rahatlayabiliriz.
Birlikte Shurima'nın evlatlarız. Bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Seviye atladı Azir. Çok sıkıntı değil bizim için. Eğer bir hunharlık falan çekersek rahatlayacağız.
Vakit geldi.
Şimdi şöyle yapalım. Ve şu arkadaşı öldürelim. 4 hasar yiyoruz. Devam. Haydi. Olmadı. Şöyle kendi birimimizi öldürüp en azından birim çıkartmış olalım. Yani biraz hızlı oynarsa tabii daha iyi olur. Bakıyorum. O zaten Azir'i öldüreceğim direkt. Azir'in kurtuluşu yok. Şimdi şöyle yapalım öncelikle. Bu arkadaşı bunun karşısına koyalım. Şöyle. Bunu buraya koyalım. Bunu şuraya koyalım. Ya da bu ölmesin. Bize bir adet birim lazım. 3 canımız kalıyor. Bakalım. Sadece bir adet birim lazım ki şuradan 2 tane kart çekebilelim bir sonraki turda. Ve Hunharlığı bulduğumuz zaman zaten otomatik olarak kazanmış olacağız. Eksi 4 devam. Devam. Nasıl? 12 oldu. Aslında direkt open attack yapabiliriz. Çünkü canı 1 olduğu için herhangi bir şekilde karşılayamaz. Bu da karşılayamaz.
Rotamızı okyanus çiziyor.
Aynen öyle. Ben bunu unutmuşum. Aynen öyle. Karşılayamaz zaten. Direkt saldırabiliriz. Open attack 1. 2 cana düştük. Bizi çok zorladı ama sonunda kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Deste kuvvetli, yalnız biraz çok kötü çekmemize rağmen, aslına bakarsanız çok kötü çekmemize rağmen yine de kazandık. Bu da destenin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor.
Evet arkadaşlar, karşımızda bir TF Fizz destesi var. Yani uzun bir süre metayı domine ettikten sonra TF büyük bir nerf aldı aslına bakarsanız. Ama yine de oynanılmayacak bir durumda değil. Fena çekmedik. Yani saldırı hakkı bize olsaydı daha da güzel olurdu ama çok sıkıntı değil. Bakalım rakibimiz Fizz'i oynayacak mı? Muhtemelen bir hasarlık bir büyüsü var mı diye düşünüyor. Biraz fazla düşünüyor. Hadi kardeşim. Çok iyi. Can alıcı Bakkai'yi oynuyorum. Bir sonraki turda da Kum Serdarı'na inip saldırı yapmaya çalışacağım. Çok iyi. Aslında şöyle bir hamle yapsak daha güzel olur aslında. Lanetli Bekçi'yi oynadım. Öncelikle. Bakalım ne yapacak. Şimdi Doymaz Kasap'la beraber Lanetli Bekçi'yi öldürdüğümüz zaman Can alıcı Bakkai'de artı bir atak kazanacak. Korkunç olduğu için zaten ona karşı savunma yapması biraz daha zor. Sonunda oynayabildi arkadaş.
Artık yumruk.
Gerçekten sonunda. Şu an bizi hiçbir şekilde karşılayamaz. Balistik bot çünkü bu deste için önemli bir kart. Gayet güzel. Bunu da buraya koyduk. Saldırdık. En az 5 hasar vurduk.
Ne kadar
Aynen. Çok iyi.
acınası. Ne kadar
Böyle daha mantıklı. Hiç bloklamazsan 9 hasar. İkinci turda 9 hasar gerçekten çok yüksek bir rakam. Yani karşılamamayı tercih etti arkadaşımız. Fikri vardır herhalde.
Var mı ötesi?
Yiten İlahı oynayacağım. Bir sonraki turda da Öte Dünyaya Bakış'la beraber kart çekmeye çalışacağım. Ve bu sayede de hem Bakkai'ye hem de Nasus'umuza stack kasmaya çalışacağız. Artı bir artı bir kopyası güzelmiş. Şimdi düşünüyorum. Yiten İlahı oynayabiliriz.
Beni tanımıyor olamazsın ufaklık.
Hatta direkt bununla da aslında bu arkadaşı bloklayabiliriz ama bakalım. 2. Şöyle değişelim. Bu arkadaşı da böyle koyalım. Kum Serdarı'nı şimdi oynamayacağım. Çok iyi. Şöyle yapalım. Öncelikle Kum Serdarı'nı bir oynayacağım.
İmparator emir verir, ülke uyar.
Bakalım karşılık olarak ne oynayacak. Belki statik gelebilir. Kara karga var elimizde. Direkt rakibi atabiliriz. Ne geldi bakalım. Statik geldi sanırım. Oo, ay çok heyecanlı geldi. Düşünüyorum. Hayır. Direkt bu arkadaşa 4 hasar vuralım. Tam 11 hasar vuruyoruz sanırım. 3, 6, 7, 8, 9, 10 hasar, 11 hasar olduk. Fizz. Şöyle yapalım. Bu arkadaş da buraya. En sona da bunu koyalım. Saldır diyelim. Şu an bloklamazsa tam 11 hasar vuruyoruz. Eğer bloklarsa da gayet güzel. Bakkai artı bir atak kazandı. Ve bu sayede bakalım kaç vurduk. 2 hasar. Daha vurmamız halinde çok rahat bir şekilde oyunu kazanabiliyoruz. Thresh. Güzel. Arkadaşlar farkında mısınız? 5. leveldeyiz. Ve rakibe 18 hasar vurduk. Ama levelimiz daha 5. Ve rakip teslim oldu. Ya aslına bakarsanız teslim olmaktan başka yapacağı hiçbir şey yok. Yani elinde kart fazla. Lakin çok fazla hasar yedi ve bu destede herhangi bir can çalma karakteri de yok. O yüzden kolay bir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.